Bu videoda dünyanın en zeki çocuklarına bakacağız. Videodan önce kanala abone olmayı unutmayın. Oturma odasında yemek yemek yasakmış ve kumandayı da oturma odasının dışına çıkarmak yasakmış. Çocuğun bulduğu çözüme bakın. Tam ikisinin sınırına oturmuş, bu tarafta yemeğini yiyor, o taraftan da kumandayı kontrol ediyor. Beyin bedava. Öğretmen demiş ki anca suyun üstünde yürürsen sana ekstra not veririm. <laughs> Suyun üstünde yürüyor şu an. Aslında mantıken doğru yani hocam, bakın çocuk suyun üstünde yürüyor. Bakalım verecek mi notu? Çok kabul etmedi gibi ya. <laughs> Hayır, kabul etmedi. Atıştırmalıkları saklamışlar. Şu çocuğa bakar mısınız ya? Spider-Man gibi buzdolabının üstüne tırmanmayı öğrenmiş. Sen ne kadar güçlüsün. Bak oradan sakladın hani ulaşamasın diye, ona da ulaşıyor. Tırmanıyor, ulaşıyor illaki. Seni bir tebrik ediyorum Spider-Man çocuk. Yani çikolatayı hak ettin. O adam niye yerde sürünüyor? Oradaki teyze çıkın çıkın dışarı derken bunu görmedi. O da aradan <laughs> kaynadı gitti. Abi seni de bir tebrik edeyim ya. Komando gibi süründüğün yerlerden. Eğer bir evde bir hoverboard ve bir atılması gereken çöp varsa o çöpün nasıl atılacağını hepimiz tahmin edebiliyoruzdur. Ne gerek var ya abi, hoverboard'un üstüne bin, çöp kutusunu taşı, götür orada dök, geri getir. Yolda uzunmuş yani ayrıca. Kim onu çekiştire çekiştire götürecek? Çocuk kimseyi beklemiyor. Bak kendi kapısını nasıl açtı ya? Senin gücün nasıl yetti onu açmaya? Öğretmen sınavda kopyaya izin vermiş ama sadece bir sayfaya yazılan kopyalara izin vermiş. Kopyaları küçültmüşler. Abi bütün dersi basmışsınız zaten oraya. Hoca ufak bir şeyler yazarlar diye düşünmüş de yani. <laughs> Şuna baksana, bütün ders var orada ya. Ama nasıl okuyacaksınız onu bilmiyorum. Acaba sınavda büyüteçe izin var mı? Çocuğa daha çok yeşillik yedirebilmenin bir hilesi. Ağzına krem şanti sıktığını zannediyor ama aslında yeşillikle alakalı püre gibi bir şey <laughs> sıktılar. Aşırı mantıklı abi, yediremiyorsan ufak bir kandırman lazım. Agalar toplanınca nasıl temizlik yaparlar? Aşırı mantıklı değil mi? Yani bana çok mantıklı geliyor ya. Aç kolları, seni sürüklesinler, hepsini topla. Kim uğraşacak? Hep diyorum ya hani işte saatlerdir mesaj atmadı, beni mi aldatıyor acaba diye düşünülen ortamlarda aslında agalar böyle takılıyorlar. Çocuğa demişler ki nuggetların yarısını yiyebilirsin. Gitmiş nuggetların yarısını yemiş. Daha mı çok yemiş oldu acaba? Onun matematiğini yapamadım ama herhalde aynı yemiş oldu. Eğer pizzanız yandıysa tek ihtiyacınız olan şey şu makina. İsmini bilmiyorum. Onun zımpara modu var herhalde. Onunla zımparalıyorsunuz abi. O yanığı alıyorsunuz. Çöpe atmaya ne gerek var ya? O kadar yemek yapılmış yani. Bak agalar yine böyle ortamlarda şaşırtmıyorlar. <laughs> Gerçekten samimi bir şekilde sormak istiyorum. Mantıklı değil mi?
Bana çok mantıklı geldi.
Babaların akıllıca çözümlerine bayılıyorum ya. Muhtemelen ileride ben de böyle olurum. Çünkü ben üşengeç bir insanım. Abi ipi bağla, oturduğun yerden çek yani. Daha fazla uğraşmaya ne gerek var ki? Eğer küçük bir çocuğunuz varsa o makinenin o kancasına hiç ihtiyacınız yok. Çocuğu sal makinenin içerisine, oradan istediğin oyuncağı sana alsın. Zaten bu oyuncaklar oyuncak vermeyen oyuncaklar. Yani o tutar böyle yukarı gelince bırakır. Sen bizi öyle dolandırırsan işte biz de böyle yaparız. Park yasak tabelası varmış galiba da. Herkes onu yerinden oynatıyormuş.
Park yasak tabelasının yerinden oynaması çok saçma değil mi? Siz böyle bir hata yaparsanız insanlar da bunu kullanırlar. Normalde bu araba da park yapılmaza dahil ama onu oraya alınca hani bundan sonrasında kalıyor. Şu labirenti kim çözdü çok merak ediyorum ya. Aşırı zekice bir hareket. Normalde labirenti verip çocuğun uğraşmasını falan beklemişler ama bak başlangıcı şuradan yapmış. Normalde şuraya dönmesi gerekiyordu. Buradan gelmiş, böyle gitmiş, buradan labirenti tamamlamış. Kolay yol varken niye uğraşayım ki yani? Kurabiye yerken yakalanan çocuğu görüyorsunuz. Bak ağzını kapatıyor ki hani ne yediği belli olmasın diye. Bir saniye bekler misin falan diyor. Ağzındakini bitirmeye çalışıyor şu an. Ama bir şey diyeceğim. Arkanda zaten duruyor yani yediği şey. <laughs> Ama biz görmedik. Bakayım. Evet, ağzında bir şey yok. Bence kurabiye yememişsin, ben inandım. Kuryeye gelen mesajda diyor ki lütfen getirdiğin kargoyu paspasın altına koy. Gördüğünüz gibi kurye de paspasın altına koymuş yani. <laughs> Çok saçma. Sen benden öyle yapmamı istedin, ben de yaptım. Bu arada paspasın altında hiç görünmüyor ya. Nerede o paket? Demek ki hoverboard insanın hayatını kolaylaştıran bir şeymiş. Bakın onun etrafında tur atıp onu kaplaması lazım ama yürüyerek yapsa yorulacak yani. Dön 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 dön. Ne gerek var? Hoverboard'un üstüne çık, o döndürsün seni. Ben bunu tam anlamadım. Burası galiba bir oyunda nickname seçme bölümü. Diyor ki karakterinin ismini akıllıca seç, sonra değiştiremezsin. O da gitmiş oraya akıllıca yazmış. Yani şimdi çarımın adının akıllıca olması hiç mantıklı bir şey değil. Neyse onu bunu boş verin de oyunlardaki nickname'lerinizi hemen yorumlara yazın. Benim oyunlardaki nickname'imi bilenler biliyordur zaten. Bilmeyenlere de söylüyorum.
Veteran.
Park cezasından nasıl kaçıyorsun? Abi bu gerçekten dolandırıcılık ama ya. <laughs> Hani bu farklı bir seviye. Plakanın ucuna bir tane bantla ek yapıyorsun, plakayı değiştirmiş oluyorsun. Ya yazdığın plakanın orijinali birisinde varsa ve ceza ona giderse? Her videoda görüyoruz şu çocuk kilitleri falan var ya, hiçbir işe yaramıyor abi. Bakın o dolaplarda aslında çocuk kilidi var. Açamıyor olması lazım. Ama uğraşıyor, ne yapıyor ediyor, açıyor. Bunu birçok videoda gördük, o kilitlerle olmuyor yani. Başka önlemler almak lazım. Çocuk online sınavların hilesini bulmuş. Eğer işinize yararsa kullanın yani. Bakın sınav yerine girdiniz, işte test yapıyorsunuz falan. Sağ tıkla diyor, incele diyor. İşte o panelin nasıl açılacağını biliyorsunuzdur zaten. Buradan cevapları gösteriyor ya. False, false, true falan hepsini gösteriyor. Sen bunu nasıl keşfettin ya? Bence sen hemen Microsoft'ta falan işe başlamalısın. Yazılımcı olacaksın kesin. Ben yine bu videoda hem zeki hem de bayağı üşengeç birisini görüyorum. Abi robota bağlamış çocuğu. Robot çocuğu gezdiriyor. <laughs> Çok mantıklı değil mi? Ben mesela bu fikirde mantıksız hiçbir şey bulamadım. Çok mantıklı. Galiba yine çocuğa meyve suyu içiriyorum diye içmesi gereken ilacı içiriyorlar. Muhtemelen çocuklara ilaç içirmek zordur. Çünkü hani tadını falan beğenmiyorlardır. Abi bak meyve suyu içiriyorum, ayağına içiriyor işte. Baban çok zeki. Neden?
Ha, orası gölet olmuş, oradan geçmek için hava üfleme makinesini kullanıyor. Yani <laughs> aslında mantıklı ya. Adam suyu yardı, kendine bir yol açtı, oradan geçti. Aa, basket makinesinin içine girmiş, oradan hile yapıyor ya. Ama ben sana daha zekicesini söyleyeyim. O topu alıp alıp atmana gerek yok ki. Orada bir tane bir pedal gibi bir şey var. Elini ona bastırdığın zaman zaten sayıyı sayıyor. Uyandın ve insanlarla uğraşmak istemiyorsun. 103 Fahrenheit ne bu? Galiba patrona mesaj mı atmış? Ben çok yanıyorum, ateşim var, bugün işe gelemeyeceğim diye. Ha, orada saç düzleştiricisinin ısısını alıyor. Yalnız bir şey diyeceğim, 103 Fahrenheit kaç derece oluyor? 39 dereceymiş. Bir insan vücudu peki kaç dereceye çıkabiliyordu? Sonra da diyor ki Tony bir düzine gül almış. Güllerin 1/2'si kırmızıymış. Peki bu güllerden kaç tanesi kırmızı değil diyor. Şimdi bir düzinenin 12 olduğunu muhtemelen bu çocuk bilmiyor. Ama aşırı zekice bir cevap yazmış. 1/2'si de kırmızı değildir. Yani aslında oraya 6 yazması gerekiyordu ama bilmiyor. Çok mantıklı değil mi? Yani 1/2'si kırmızıysa 1/2'si de kırmızı değil kardeşim. Bu çocuk neyle uğraşıyor? Kıyafet askısı o. Ha, kıyafet askısından telefon standı mı? Abi sen bunu nasıl akıl ettin ya? Çok mantıklı. Ben böyle kullanayım o zaman. Bende çünkü stand yok. Kahvaltıda falan bir şeyler izlerken her dakika telefon düşüp düşüp duruyor. Adım 1, eldiveni istediğiniz şeyle doldurun. İyice güzelce yerleştirin. Ha, bu şey mi acaba? Bebekler böyle hani o elin orada olmasından güven duyuyorlar ve rahatça uyuyorlar mı? Eğer öyle bir şey varsa bu da çok zekice çünkü. O ne? Video çekerken oraya manzarayı gösterdi. Nasıl oturdu ya öyle? Bunu gerçekten yapmış olamazsın. Çok güzel görünüyor. Bildiğin o adam o merdiveni çıkıyormuş gibi. Ya insanlar işte seyahatin de yalanını bulmuşlar. Bunu göstermeden videoyu bitiremezdim. CD'nin üzerinde bir tane etiket var ya. Bunu yırtarsanız bir şey bir şey olur. Lisans biter, işte kabul edemeyiz, geri alamayız falan gibi bir şey yazmışlar oraya. Onu yırtmadan alttan açmış. Çok mantıklı, ben onu yırtmadım. Yani bende suç yok. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en zeki çocuklarına baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.